Ay rezalet. Resmen rezalet. Ya ben Zeynep denen o kıza mı cinleneyim yoksa Gökhan'a mı kızayım bilemedim vallahi. Yat artık Sevin canım. Ne yapayım bey? Ne yapayım? Ben sana dertlenmeyeceğim. Kime dertleneceğim? Ne olacak bu Gökhan'la Banu'nun hali? Hayır ben anlamıyorum ki bir insan daha ne ister? Banu gül gibi kız. Bir Gökhan diyor ağzından bin Gökhan çıkıyor. Annesinin yanında rezil etti. Kenara verdi. Yeter yahu yeter. Yo, bir şey yapmamız lazım bey. Zeynep bu çiftliğe geldiğinden beri çocuğun huyu suyu değişti. Yahu Gökhan sana karşı çıkacak çocuk mu Allah aşkına? Yarından tezi yok, o kız bu çiftlikten... Yahu neyi ne zaman yapacağımı senden mi öğreneceğim? Yok, ben öyle demek istemedim. Be. Ya ne demek istedin? Yani ben eminim o kıza la e cezasını vereceksin. Ama Gökhan'la Banu ne olacak? Hayır, bir de sen kadının ortak oldun ya şimdi. Ben o yüzden şey ettim. Etme. Sen hiçbir şey yapma sevin canım. Bir huzur ver, uyuyalım. Peki. Sanki huzur kaldı da. Abla, Gökhan'ı gördün mü? Ama Sevinç nereden bileyim ben Gökhan nerede? Görmedim. Kimin bu? Kim vardı? Kimin o bardak? Selçuk. Ha, oldu. Yani şimdi kumarı bitti, içkisi mi başladı? Bana bak gelin hanım. Çakçak beni arıyorsan Gökhan'ı bul. Benim oğluma bulaşma. Ay yok abla öyle deme. Yani ben sinirden ne dediğimi biliyor muyum? Ha, bugün çok kötü oldu ya. Ya tam evlenecekler derken. Vallahi hepimiz şok olduk. Ben de şok oldum. Ama sana bir şey diyeyim mi? O Rezan Hanım bu saatten sonra asla size kızını vermez. Ay abla deme öyle. Bitti bu iş kızım, bitti. Zorla güzellik olmaz. Vallahi ben de çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Yok abla, öyle değil. Benim adım sevinse ben bu olayı bir şekilde çözer, mutlaka tatlıya bağlarım. İnşallah, inşallah. Ne oldu benim Melisa çayım? Anne affedersin ya. Bırak, bırak bırak. İstemiyorum. Zaten şu saatten sonra beni hiçbir şey sakinleştiremez. Anneciğim lütfen bir otur konuşalım. Yol boyu ne konuştuk kızım biz? Bu iş bitti. Bir daha Gökhan lafı duymak istemiyorum. Anne ama bir dinle. Ya müsaade etmiyorsun ki anlatayım. Tamam. Tamam. Benim suçum. Kendi kendime bir iş yaptım. Elime yüzüme bulaştırdım. Gökhan'la konuşmadan etmeden. Herkesi de heveslendirdim tabii. Sonuca bakacaksın Banucuğum sonuca. Gökhan Bey evlenmeye niyeti olmadığını açık açık söyledi. Anne söyle demiyor ama. Ne diyor peki? Sidney'e ziyarete gittiğinden beri... ...seni dilinden düşürmüyor diyor. <laughs> dilinden düşürmediği hali buysa... ...oyuncak değilsin kızım sen. Senin soyadın Demircan... Kendine gel. Anne, ben Gökhan'ı seviyorum. Ya, aşık oldum diyorum. Anlamıyor musun? Bahım. Senin hiç gururun yok mu kızım? Anne, aşkta gurur mu olur? Tabii, sen hiç aşık olmadığın için bilemezsin. Zaten hayattaki her şey senin için bir çeşit iş görüşmesi değil mi? Ama unutma anne, ben sen değilim. Sen de benim gibisin. Korktun mu? Niye korkayım ki? Hala biraz öfkelisin sanırım. Bundan sonra babanın bize bunları yaşatmasına izin vermeyeceğim. Haklısın. Burada yaşadıkları. Burada yaşadığım hiçbir şeyi ömrümün sonuna kadar unutmam. Babam bu durumda olmasa bir dakika bile durmam burada. Gideceğiz buradan. Nereye? Nereye olursa olsun. Yeter ki buradan uzak olsun. Ne diyeceğimi bilmiyorum Zeynep. Keşke sana gitme diyebilseydim. Babamın yerine senden özür dilemek biraz manasız olur ama... Biliyor musun babana hiç benzemiyorsun. Yine de onun oğluyum. Doğru. Sen de bir başatsın. Evet. Suçlu benim. Ama yapacak bir şey yok. Neyse boş ver. Geçti artık. Ne zaman? Ne ne zaman? Ne zaman yapıyorsun? Babam biraz toparlansın. O zamana kadar buradayım mecburen. Hiçbir şey yapmaya mecbur değilsin Zeynep. Geç oldu. Gökhan. Geceni de mahvettim. Sen şimdi benden üzül mü dedin? Yok yani ben kendi içimde haklıydım da. Sonuçta sizin için özel bir geceydi. Yani nişanlının annesi falan. Hayır. Banu benim nişanım değil. Öyle mi? Ben öyle bilmiyordum. Yok. Yani öyle bir şey yok. Ama öyle söylemiyorlar. Ne söylerlerse söylesinler. Sen bunları kafana takma Zeynep. Ben ne kafama takacağım canım? Bana ne? Tamam Zeynep. İyi geceler. İyi geceler.